Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda, yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Abone olmayı unutmayın.
Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Like atmayı unutmayın.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda, yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Pembe, pink.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda, yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Turuncu, orange.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda, yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere.
Abone olmayı unutmayın.
Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda, yürüyoruz sessizce yepyeni.
Like atmayı unutmayın.